Cobblestone.
Ondan sonra köyden biraz uzakta yapalım. Bizim binaları falan yıkmasın herif.
F P S'm yerlerde ya, bu kaydı alırken niye öyle oldu?
Evet.
Başka ne açık arkada?
Evet.
Evet evet, köyden uzakta.
Potion, dünya kadar potion'umuz var.
Şimdi
Onlardan içeriz.
ne alacağız? Yanımıza demiştiniz.
Ön-
Ok alacağız.
Ok.
öncelikli potion'umuz ne olsun?
Zırh giyeceğiz, ok alacağız.
Ben en güzel zırhlarımla geliyorum. Bayramlık zırh işte.
<laughs> Kazmayı küreği tamamen bırakıyor muyuz? Hiç işimiz olmayacak değil mi onlarla?
Kazmaya göre işimiz.
Tövbe et kazmaya küreye. O zaman şunları da bırakayım.
Şimdi yerli ve milli kazma yaptık biliyor musun Cenk? O yüzden biraz kıymetli kendisi.
Hmm.
Ama böyle bir kazma yok yani görsen. Üf.
Ne kazma ama.
Direkt kazmak istiyorsun görünce böyle item. Üf diyorsun. Ben bununla giderim.
Yemek alıyoruz, gidiyoruz, alıyoruz.
Ne biçim kazarım dersin.
Yemekler benden, size kabak tatlısı getireyim ya. Bol bol var evde. <laughs> Evde oldu her yer kabak.
<laughs> Kabak tatlısı yiyip demon mu döveceğiz abi?
<laughs> Elimizde böyle bir dilim.
<laughs>
Nom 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 diye.
<chuckles>
Abi ağzımız tatlanır. Demon dövmek de yani şeye mi yapacağız? Kuru kuru et mi kemireceğiz?
Muska yok mu abi bu oyunda? Boynumuza taksak. Protection, protection.
Bu rotten flesh'ler falan benim inventory'me nasıl giriyor ya?
Ekstra böyle tek bir item var mı?
Saçma sapan.
Protection sağlayan. Hakan Bey sorum sizeydi.
Efendim?
Ne?
Muska gibi böyle hani protection veren bir tek item var mı üzerine yanına aldığın zaman sana bir şey veriyor?
Elinde tuttuğun bir tane şey var ya, <clears throat> bebek.
Bebek gibi şey. Hı hı.
He, altın bebek. Onu öteki elinde tut, ölürsen geri gelirsin.
Ama o zaman kalkan olmayacak değil mi? Kalkan çalışmayacak.
Kalkan zaten çalışmıyor bu hayvanda. <chuckles>
Ha öyle mi?
Ha, hı.
Olsun, sen yine kalkanını al yanına. Ne olur.
Slow falling falan alayım mı? O yüksekten düşme tehlikemiz var mı? Ben çok korkarım yüksekten düşmekten, biliyorsunuz.
Yok ya, slow falling değil. Regeneration Potion alın bir tane, birer tane.
Regeneration.
Healing Potion alın.
Healing.
Strength Potion alın. Vurdum mu ses gelsin.
Regeneration.
Hmm, ne var burada başka?
Potion'dan
Dayak. Hızlı koşma var. Speed var. İşte hani koşayım moşayım, uçayım kaçayım diyorsan.
çok vurun diyorsun. Strength hiç kullanmamıştım. Biraz strength de alayım bakayım.
Ha.
Abi var ya po- hangi potion'u içeyim diye bakarken öleceğiz ha <laughs> orada.
Yok yok. Regeneration Potion alın birer tane. Yeter zaten. Bir buçuk dakikada öldürürüz zaten biz bunu, bu kadar adam.
altmış dörtlük şey yeter değil mi? Cobblestone blok için.
Yeter yeter. Hı hı, yeter fazla. Healing Potion alın işte, var burada. Bir tane Healing Potion, bir tane Regeneration Potion. Ne var başka?
Regeneration Machine.
Strength var. Strength içeyim.
Invisible Potion işe yarar mı lan? Hepimiz Invisible Potion içsek.
Üf. Çıkın lan ortaya diye bağırsın.
Ya vurduğumuz zaman gözüküyor herif ya.
Ha.
Ha.
Stealth Team.
Swiftness var bak, hızlı koşma. Speed. Bir tane de speed, tamam işte yeter.
Çok şükür.
Buradan bir Regeneration Potion alayım bir tane.
Peki F R P şeyi ne?
Bu Regeneration'ın şeyini
F R P nesi ne? Senin sesin de bana kesik kesik geliyor. Sezin.
Kartal Potion aldık şöyle. Strength, strength, hani adam dövme şeyleri.
Geliyorum. Dükkana geliyorum şu an.
Niye?
Demek bizim sesimiz san, senle olmayacak yani biz.
Yok, Sezin'in sesi bana da kesik geliyor.
Evet bana.
He. Ben de ikimizin arasında bir şey var. İnternette bunu anladı sandım.
Harming Grenade. Aa, şey işe yarar mı?
Ha, Harming işe yaramıyor. İyileştiriyor onu. Undead ya bu.
Ha. Ha.
Ama Throwing Healing Potion'umuz olsaydı o zarar verirdi.
Throwing Healing Potion mu? Tövbeler olsun.
Strength.
Pahalı biraz.
Neler çıkmış görmeyeli.
Bir,
Weakness falan işe yarar mı? Yaramaz herhalde.
Yaramıyor. Undead'e yaramıyor.
bir, bir tane falan alsak yeter mi bu potion'dan? Birer tane yani.
Ha yeter yeter.
Invisibility almıyoruz, Swiftness almıyoruz, Leaping almıyoruz.
Regeneration alıyoruz.
Niye Swiftness almıyorsun?
Al iki tane al. Regeneration iki tane al.
Regeneration al, doldur ya.
Swift, Swiftness al. Strength al. Swiftness al.
Al, al, al.
Leaping, leaping. Al abi dünya kadar potion var. Ne istiyorsan al.
Leaping üstüne atlarız.
Çok da dünya kadar görünmüyor ya Hakan. Bu dolapları açınca böyle kaç tane?
Yok yok yapabiliyoruz.
Bir, iki.
Orada malzemeleri var. Onu demek istiyorum. Yani yapmadım ben.
Ha, anladım.
Water Breathing'i geri bırakayım ben o zaman.
Yani orada her potion'dan
Water'lı bir işimiz.
Bir tane al abi.
Regeneration hariç, Regeneration hariç her potion'dan altmışar tane.
Boğulur muyum diye şey yapıyorum. Ya boğularak ve düşerek ölmek istemiyorum. Onu söyleyeyim de başta.
<laughs>
Çok laf ediyorlar çünkü.
Water breathing mi? Water breathing'e gerek yok ya.
Yani Hakan'cığım.
Bu adam dedi.
Abi Regeneration
Yani bunu suyu, suyun altında buluk buluk birbirimize bakarken konuşuruz. <laughs> Ben yudumlarken.
Ya bu potion'ların da he- hepsinin rengi aynıymış ya. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Önceden bir kodlamak lazım kafada.
Üstüne.
Ok vereyim mi Cenk? Okun var mı? Yani yok. O da ok.
Okum pek yok ya. kırk dört tane okla çıkıyorum yola. Olacak şey değil.
Al şunu attım sana.
Bir, bir çırpıda atarım bunu.
Sen lazım mı Özgür sana?
Aa,
Yok abi.
Şey.
Thank you.
O.
Tamam. Speed potion içeriz. Strength potion içeriz. Bir düzlük bulalım kendimize. Kumda yapmayalım. Kum yok, çölde yapmayalım çünkü aşağıya uçar uçarız diye.
Şu çö- ha, kolay parçalanır diyorsun.
Yani şöyle bir neresi?
Çok merak ettim kimi döveceğiz ya.
Kartalı da alalım ama.
Ben de. Dur geliyorum geliyorum.
Kartal gelsin.
Dur şu potion'ları bir dizeyim.
Kartal da gelsin, şöyle bir tarafa doğru koşalım. Gel şu haritadan bakalım.
Evet.
Kartal da gelsin de bir fotoğraf çektirelim. Kartal.
Geliyorum dur. Şu potion'ları bir dizeyim. Hemen geliyor. Dizdim.
Potion'ları dizeyim falan. İyice düzen tertip adamı oldu ya.
Bakalım.
Şu ormana gidelim işte.
Abi çok gerdiler.
Aha, ormana doğru gidelim.
Sağ, sağ alta doğru.
Düzlük olsun da herifi görebilelim.
Zaten ha, sağ altta şey vardı.
Bu kim lan?
Güzel arazi vardı.
Bu kim Özgür? Deden mi?
Ben Özgür'ü takip ediyorum.
Evet.
Ha, Kartal da geldi. Gel Cenk.
Geldim.
Cenk gel evladım.
Neredeyiz? Nerede, ne kayboldunuz lan iki dakikada?
Yerdeyiz.
Dışarı çık. Hı.
Kapı kapandı değil mi Cenk?
Kan ve gül, gül ve diken, sevgim ve ben.
Hadi gidelim. Ha, Özgür takip edelim. Sağa doğru dön Özgür. Tarladan geç şöyle.
Burada.
Ay bu ekinlere basmayalım şimdi.
Yalnız şeylere basmayın arkadaşlar.
Evet yok patika yaptık. Gel gel. Patikadan gidelim.
Potika.
Bastığın yeri patika diyerek geçme. Tanı.
Uh.
Ben şu tarafın arkasını diyordum ama. Sen burada burada bir yer.
Yo, sen dümdüz git ya. Böyle güzel yerler vardır.
Buradan geçerken gladyatör tribi yapayım. Elimi süreyim şu şeylere.
<chuckles> Sür bakayım nasıl sürüyorsun.
Son son yolculuk hesabı.
Heh.
La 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 nay nay. Nay nay.
Bunun altında da maden varmış sesi geldi.
Oluyor mu lan?
Oldu oldu.
Dur şeyi çıkar, silah çıkartayım da öyle.
<chuckles>
Şurası iyi mi? Yeter mi?
Kalkanı da sakla o zaman.
Kalkanı da saklayayım. E oldu olacak.
Heh.
Ben o zaman bir dans edeyim ya bizim şey.
Abi.
Güzel burası.
Ha?
Fena değil ya.
Kartal. Ubıdı ıptı ıbıdı ıptı ıbıdı
<laughs>
Ha bak şurası güzelmiş.
ıptı ıstı ıstı
Gel gel.
Kartal gelmiyorsunuz.
ıstı ıstı ıbıdı ıptı ıbıdı ıptı ıstı
Kaybolduk.
A- Abi öğretmen kızıyor, hadi gidelim.
ıstı ıstı. Hadi gidelim o zaman.
<chuckles>
Kanka gel. Bak burası süper.
Aha kaybettik tayfayı.
Aa bu ne lan? Dur burada bir şey var.
Ne oldu? Güneşe doğru gidiyorlardı en son.
Burası iyiymiş ya.
Neredeler lan bunlar?
Bilmiyorum.
Gece oluyor.
Bunun altı boş.
Yataklarınız var mı yanınızda?
Az önce bas bas bağırdınız yatak almayın diye.
Almadım ya. Allah. Getirsenize ya Cenk.
Üf.
Yatak her zaman alın ya. Ya ben almayın demedim.
Her zaman alın diye. Bak şimdi bak gene fırça yedik.
Bak adam adam evet adam de, sordu ya. Ya gerek yok dediniz.
Dedim ki bak. Ben dedim ki.
Ama sonra fırça atıyorsunuz dediniz.
Yine de gerek yok dediler.
<chuckles>
Ya işte bunlar fırça atmak için böyle numaralar bunlar, anlıyor musun? Hep
<chuckles>
ben artık...
Madende mi yapsak acaba ya?
Özgür gel gel. Hı? Aşağıda mı? Abi aşağıda da
Hakan evinde var mı yatak fazla fazla alabileceğim?
Fena sıkışırız. Benim evde vardı
Ee,
Ben
ya.
ben bende yok galiba.
bende bir tane var. İstersen sıkışır yatarız.
Yok mu?
Ama rahat olmaz pek.
Bende yok.
Yatarız ya okuldan beri.
Ben şöyle bakayım bir şey daha neresi.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ya.
Ben, ben benim evimde de var, o kadar gitmişken ben de alırım.
Cenk ya- yatak almaya da çıplak gidiyorsun. Çok komik görünüyor.
Harbi mi? Çıplak mıyım? Ulan tam bana yakışan.
Evet lan. <chuckles>
<laughs> Donla, tangamla gidiyor. Ama serin
Evet, sa- sana yatağa da gerek yok ki. Sen çime yat buyursun yani.
yatar.
Ha, burası güzel.
<laughs> Serin serin yatarım. Vallahi beni bozmaz. Ben yatarım.
Ha,
Şu ne ya? Şu acayip kule ne?
Kartalım.
O cip kule.
Evet.
Nereye gittiniz oğlum siz? Benim evin orada mısınız?
Senin ee,
Uh, yok yok. Özgür dikkat.
Allah örümcek geliyor.
Creeper geliyor.
Hadi be.
Özgür Creeper geliyor. Aa, vurdum.
Diğer taraftan da örümcek.
Kaç tane? Kim istiyor yatak?
Ben istemiyorum.
Benim var.
Ha, iyi tamam o zaman Özgür'le bana getiriyorum.
Ha bir tek bir tek Özgür mü almamış? Özgür o kadar laf ettin sonra da taksız çıktın.
Ya gene acından ölecekmişim abi. Yavaşlayana kadar açıktığımın farkına varmıyorum. Niye böyleyim ben ya?
<chuckles> Koşamıyor değil mi adam?
Koşamayınca aa diyorum bir şey. Gene diyorum bir şey yememişiz.
Biz neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar?
Ağzım kokuyor açlıktan artık.
Eksi otuza, eksi otuza dört yüzdeyiz.
Eksi otuza dört yüz. Oo, bayağı gitmişsiniz siz. Ben Cenk'i bekliyorum. Gelsin de beraber yola çıkalım diye. Aa, herif beni geçmiş bile.
Neredesin ki sen?
Arkandayım. Niye çıplak geziyorsun oğlum sen? Giysene zırhını artık.
Anan sikim şey çıktı. Ne bu?
Oğlum ölürsün bak Cenk, öyle çıplak gezilmez.
Tamam giyin sen giyin.
Neyse ben bir giyineyim o zaman şu tarlanın içinde.
<laughs> Kimse görmeden.
<laughs> Kimse hafif eğilip şöyle giyineyim.
<chuckles>
Biz belki de burada bir
Kılıncımı da elime alayım da
mücadele veriyoruz.
şeyi var.
Oğlum şu çölün haline bak.
Kaç dedi? Eksi, eksi otuz falan dedi
Allah korkmuş.
Kah kah koh falan.
ya. Bir şey dedi.
otuz dedi dört yüz dedi.
Eksi otuza dört yüz.
Şey, e,
Eksi otuza dört yüze gelin.
İyi ama.
Burada dikiliyor.
tarladan geçmişte dümdüz devam ediyorsunuz.
Ama buralar hiç ışıklandırılmaz. Anam.
Zaten siz gelene kadar gün doğacak.
Creeper,
Evet.
Abi buralar, buralar kalabalık evet artık şu anda.
Creeper night.
Geçin koşun ya yanlarından, bir şey olmaz ya.
Dövüşmeyin diyorsun. Muhatap olmayın diyor.
Hı.
Koş lan kartal. Biriktirelim.
Arkandayım.
Ben bunca yıl
I got your six ama dikkat et, dibinde creeper.
zombi biriktirdim bunca yıl. İyi ki de biriktirmişim. Benim ne güzel zombilerim oldu. Biraz örümcek biriktireyim.
Sağında.
Sen Legolas'lık yapsana.
Sağında okçu iskelet. Yapıyorum.
Kartal indir onu.
Ben çıkıp bir tuvalet molası veriyorum, geliyorum.
O adamlardaki rahata bak. Biz burada hayat mücadelesi veriyoruz.
Rahatlığa bak abi, biz burada <laughs> can, canımızla boğuşuyoruz. <laughs> Adam işemeye gitti ya, inanamıyorum.
<chuckles>
Ne dedi? Eksi otuz, dört yüz mü?
Hı hı.
Bak beni sok. Ananı al dedi gitti dedi.
Al dedi git dedi. İ- iki, iki creeper var peşinde şu an.
Peşimde mi?
Eksi, eksi otuza dört yüz.
Peşin, peşinde iki creeper var evet.
Uzaklaşınca şey track edemez o ya.
Ben patlamasını seviyorum Creeper'ın ya. Ko- kocaman krater açıyor yerde. Çok zevkli oluyor. Eksi otuz, eksi kırklara geldik lan. Fazla gittik.
Hacı koordinasyona sen bak, ben ateş ediyorum. Onu öyle şey yapalım.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Eksi otuza dört yüz.
Tamam şöyle gel.
Buradan mı gireceğiz?
Gel gel.
Ha, Kartal'ın anıtı dediğini anladım ben şimdi.
Eksi otuz şurası dört.
Dere, deredeyiz biz ya. Derenin ucunda bir yer.
Tamam tamam.
Dereyi takip ederseniz bulursunuz.
Dereyi tak. Aa tavşana bak.
Eksi
Anam.
Ha, Cenk, Cenk bak buradayım Cenk. Ok, ok atıyorum. Bak Kartal'ın anıtı.
Gördüm gördüm. Şurada.
Kartalın anıtı ne ya?
Kartal'ın anıtı anında şu işte.
Ulu Önder Kartallar.
Creeper, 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 creeper.
Ananız. Na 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 rınt dınt dınt dırı dırı dınt dınt dınt.
<chuckles> A, zombi.
Zombiden korksak gece dışarı çıkmazdık.
<chuckles> Vallahi billahi.
Di di bi di bi di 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 bi di di bi di di bi di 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 bi di bi di di.
A, burada da bir
Kaç oldu Cenk izlenmeler?
hideout var.
Üç.
Çok değil ya. Çok şey değil. üç yüz, beş yüz, dört yüz bölümüne göre değişiyor.
Şeyi tamamladınız mı?
Neyi?
Anlaşmasını.
Ne anlaşması?
E-posta pulları bilmem neler geldi mi?
Yok ya. Yok o kadar şey değil.
Ya zaten otuz, otuz izlenme benden.
Ha.
<chuckles>
<laughs> Sağ olsun kankalarımız.
Dikkat, dikkat.
Anam.
Demek ki orada da yavaş ha. Siz şeyi e, siz Londra YouTube oldunuz değil mi?
Ben ee,
Amerika mı oldunuz?
Eee, bu
Yo, gel,
benim hesap benim hesap
arada
gelsene.
Türkiye'de açılmıştı da.
Oha örümceğe binmiş geliyor lan. Herife bak.
bazı arkadaşlarımız uyumamış ve, eee, o korkunç şeylerden geliyor.
<chuckles>
Harbi mi?
Slenderman'imsi. Evet.
Şimdi.
Arkamızdan.
Nerede? Korkuyorum.
Oh.
Kartal elimi tut.
Bakmak istemiyorum işte. Adamın gözüne içine bakma dediler ya, o yüzden.
Ha Ender Enderlerden mi? Ender abi.
Siz niye yanımıza gelmiyorsunuz?
İsmi, ismini bilmiyorum.
Gelsenize.
Geldik abi, geldik, geldik.
Gel niye gelmiyorsunuz diyor.
Siktir git amına kodumun tavuğu diyeceğim şimdi.
Boğa, boğazıma zombi sarılmış. Diyor ki niye yanımıza diyor gelmiyorsunuz diyor.
<chuckles> Niye gelmeyelim abi? Pi- piknik yapıyorduk. Niye gelelim yani?
Bir şey konuşuyorum arkadaşla.
Allah Allah. <chuckles> Aha.
Gel.
Isırıyor götü.
Oradan creeper geliyor, buradan zombi geliyor.
Hadi yatalım.
Bu, bu nasıl bir şey arkadaş?
Hadi kurun yatağı.
Özgür al.
Kur oğlum.
Al ya ben bana yatağını yaptıramazsın bu saatten sonra.
<chuckles>
Ya
Vallahi zo
Ben, ben de yat.
Hakan'ın yatağı da sarı.
zombilerin ortasına yattığımıza da inanamıyorum ya.
Ben de ya. Ben de abi, bu nasıl iş ya? Bu nasıl organizasyon?
Dokunmuyorlar işte öyle uyuyana şey yapmıyorlar.
şu creeper'ları ama öldürmek lazım.
Evet, Creeper'ları öldürelim tabii. Creeper'lar bizim başımıza bela olur.
Kim biri potion içti.
İçiyor gibi yaptım ben. İçemedim tam.
Ne potion ki bu zaten?
Yani yanlışlıkla.
Neyse.
Bu saatte ne potion'u zaten. Sabah sabah potion mu içilir?
Sabah sabah potion. <laughs> Mide,
<chuckles>
Hazır mısınız?
miden ekşir.
Hazırız.
Önceden içelim mi bir şey, herifi görünce mi içeceğiz?
Evet, bence de içelim bir şeyler sanki.
Tabii tabii. Ya, yok yok. Ben size söyleyeceğim ne zaman içeceğimizi.
A- ayık kafayla
Daha hemen
Ya ben de hiç çekemem
gitmeyelim yani.
hemen çağırın.
şimdi zombi falan.
O zaman şuraya ortaya çağırıyorum şuraya.
Gelsin bakalım bir tanışalım ya, bir konuşuruz.
Daha, daha zaten
Belki iyi birisidir.
Belki de evet abi hiç belki kavga bile çıkmayacak. Ben konuşurum onunla, siz çağırın.
Bak bak adamın dizdiği item şey küplere bak. Ben bunu hayatımda görmedim daha.
İçine ruhlar mı hapsetmiş o?
Şu Creeper'ı vuralım ya. Şurada bir creeper.
Sanki evet bir
Bağıran suratlar var değil mi?
ruh ruhlu bir, bir şeyler gibi sanki bunlar.
Sonra şöyle
Uzaktan bakınca daha net görünüyor sanki.
Hmm, haç yapıyor zaten onlardan.
Haç mı yapacaksın lan ona?
bir internetten bir bakayım da.
Sen ex Exorcist yarrağı yedik abi.
<laughs> Hakan Illuminati çıktı.
Kafalı,
<chuckles>
<chuckles>
kafaları
Şeytana hizmet ediyor.
İlluminati abi.
Ha, kafaları koyacağız değil mi? Tamam. Herkes önüne şöyle bir biraz uzaklaşsın şimdi abi.
Ne kafası lan?
Kendinize siper falan yapın.
Oğlum, oğlum Cenk, Cenk bunlar bunlar bizi kandırıyorlar lan.
Böyle siperler miperler falan yapın.
Ne, ne kafası?
Vallahi bak.
Cenk,
Bunlar bizi kandırıyor. Tamam yapıyoruz abi.
Siper yap diyor Kartal.
Yapıyorum yapıyorum.
Ben de yapayım şöyle.
Bu çıkar çıkmaz bir patlayacak abi bu eleman. Böyle bir ben
Ha, bende daş yok ama. Be- yap lan Kartal, yüksek yap.
Ben patladım zaten. Creeper patladı götümde.
Öl, öldün mü?
Amına koyayım Creeper nereden geldiyse.
Yok.
Şöyle olur mu?
Hı?
Ya fazla bile.
İyi ya, tamam artık bu ya.
Yani çok bile yani.
İyi. İyi iyi, çok iyidir iyidir.
yuh lan.
Şöyle kendimize yerler yapalım.
<laughs> Adam baya
Şöyle
banyo
Abicim ne o?
şu kadar
Kale yaptım.
kurmuş oraya.
yeter. Ha.
Döveriz atarız buradan.
Özgür güzel güzel şeyler yapıyor bak. Ka- oradan oraya kaçmalık. Paintball.
Ben
Ha, paintball şeyi yapıyor.
Paintball hesabı.
Biz de.
Onu patlatır Kartal. Boşuna yapma.
Ha tamam.
Havaya uçurur yani.
Ha, herif her şeyi havaya uçuruyor.
Tamam tamam şey anladım.
hmm,
Şuradan ok
Hmm.
kaçacağız.
atacak boşluk.
Şey yapacağız.
Tabii kaçacağız. Ötekine geçeceğiz.
Aç.
Anladım anladım tamam.
Çok heyecanlıymış.
Ama böyle anlatsaydınız biz yapardık zaten bunun güzelinden biz.
Evet.
Ay ben yanlış anladım.
Beton, betondan yapardık.
Ama bunu söylemenize gerek yok ki. Ben bulunca Creeper'ı
Ben yapınca alışverişi zaten alıyorum satış fişi.
zaten yapıyorum e, şeyimi, kalkanımı. Erol. Erol.
bin dokuz yüz seksen yediye gittik bir an.
<laughs> seksen dört mü yoksa?
<chuckles>
Yok o kadar değildi.
Öyle mi bilmem.
seksen dört olamaz ya.
seksen dört olamaz diyor.
seksen dört.
seksen dörtte siyah beyaz.
seksen dört olsa ben hatırlayamazdım.
Sen de hatırladığına göre seksen yedi falan.
<chuckles>
Evet.
seksen evet.
Erol. Erol.
Bir o.
Yaptınız mı?
Efendim anne.
Ay, ay, ay.
Yemeklerimizi sonuna kadar yiyelim.
Yemekleri. Ee,
Yemekler
<laughs> Çok komik bir varlığın var ya.
gelin bakalım.
Ee, şeyleri yiyelim.
Şöyle bir kabak tatlısı partisi yapalım ortada.
Minecraft'ta oğullarıyla kamp kuran bir baba gibisin.
<laughs>
Ölüyoruz aksi takdirde de.
<chuckles>
Biraz öyle oluyor.
Gelin ya, kabak tatlısı veren. Çok güzel kabak tatlısı yaptım.
Şu kafalardan iki tanesini bakın koyuyorum.
Ama
Üçüncüyü koyduğumda summon olacak, tamam mı?
Tok. Of.
Üçüncüyü koymuyorum.
oğlum dur bir yeme yemeğimizi falan
Yemek.
Ha,
yedik diyelim.
Boş.
Herkesten
yemeğimizi memeğimizi yiyelim.
Potion.
Tamam.
confirmation.
Potionlarımızı içe, içelim potionlarımızı. Dağılalım bir de abi.
Potion'ları da.
Hadi gelin hep birlikte şöyle ortada bir potion içelim. <chuckles>
<laughs>
Tamam mı?
Hep beraber hangi hangi
Gel gel. Sofraya gel. <chuckles>
Bak aynı
Swift.
poş?
anda içeceğiz ve hemen başlatacağız, tamam mı?
Ba- tamam.
Hangisinden içelim peki öncelikli olarak?
Hepsinden. İç iç iç.
Strength. Strength içeyim biraz.
Tabii.
Onu da içeyim, bunu da içeyim.
Herkes içti mi?
Bundan da içeyim.
İçtim abi. Bir
Oo.
İçtik abi.
rejenerasyonlar kaldı.
Umarım doğru şeyleri içmişimdir.
Hadi bakalım hayırlısı.
Tamam. Hazır mı herkes? Başlıyorum.
Hazırız.
Herkes sotelensin.
Başla. Biraz biraz sotelenelim abi.
Bir dakika dur.
Kaçın.
Ka- dur.
Geldi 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 hadi.
Bir dakika falan yok artık.
Geldi mi? Hay Allah, kaçırdım mı?
Bir dakika yok.
Geldi. Bir uzaklaşın abi ondan.
O ne? O ne lan?
Yok patlayacak başlayacak. Ok atacağız. Tamam mı abi? Başla.
Kaborov.
Ananı sikeyim, bu nasıl tip?
O ne la?
Ananı bacını sikeyim.
Oğlum.
Kafa atıyor oğlum herif.
Herif
Ranged kafa atıyor.
Puh.
Allah.
hemen öldürdü lan.
Kim öldü?
Yani hemen koydu çocuğu. Niye simsiyah oldu bizim şeylerimiz?
Allah.
İşte Wither yapıyor da o yüzden. Oğlum vurun onu. Bak beni takip ediyor.
Of.
Ben ne attığımı göremiyorum ki herife.
Allah.
Sanki keyfimizden vurmuyormuşuz gibi konuşuyorsun bir de.
<laughs> Vurmayacağım işte.
Abi çok uzaklaştı ya.
<laughs> Out of range, out of range.
Oğlum ağzıma sıçtı benim.
Sürekli
Ama çok uzaklaşıyorsun sen bizden, biz şey yapamıyoruz.
Evet.
Oğlum hiç vuramadık doğru düzgün.
Siperlerden de uzaklaştık şu anda.
Kafalı.
Bu benim tepemde oğlum bu herif.
Abi seni
Beni yalama etti.
Sevmiş seni.
<laughs> kaç kaç. Sen ye... Of.
Ha, şimdi, şimdi bana dönecek rüyalar gibi.
Beni bombardıman yaptı oğlum bu. Heh.
Abi sen çağırdın herifi. <laughs> Bana mı dalsın yani?
döveriz dedin.
Sana dalacak tabii.
Kimin fikriydi lan o dedi. Ben hemen söyledim.
<laughs> Hakan dedim.
Vuruyor musunuz? Az kaldı.
Vuruyoruz, vuruyoruz.
Vuruyoruz vuruyoruz. Yani buna da vurmak denirse.
Vurduğumuzu sanıyoruz.
Benim başka hiç kaçarım falan yok.
Vurduk diye seviniyor.
Dönüp vurma şansım hiç yok. <laughs>
Sen kaç abi sadece.
Vurma sen, kaç abi ha.
Sen potion iç ve kaç.
Yani işte.
Drink and drive.
Nerede oğlum herif? Bu nasıl bir yaratıkmış ya?
Yani şöyle üç beş tane küpten bu kadar korkacağımı hiç düşünmezdim.
Oh!
Evet abi, küplerden.
Az mı kaldı? Vursanıza şunu.
Abi
Abi vursanıza diyorsun, sanki bir başka bir şey mi yapıyoruz?
pis kaçıyor.
<laughs> Deniyoruz işte.
Oğlum ben bu F P S'de adamı gördüğüme şükrediyorum.
Herif kaçıyor. <laughs>
Oh!
Göremiyormuşum da.
İmdat! <laughs> Ne bileyim.
Kaç istersen sen.
Hayda oğlum, darmadağın etti. Kaç Hakan kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum işte. Bir şeyler yapıyorum.
Abi bu oklar sanki herife işlemiyor gibi lan.
Oğlum
İşlemiyor olabilir mi ya bu herif?
Çarpıp çarpıp düşüyor.
işliyor işliyor, ıskalıyorsunuz çok hadi.
İşliyor oğlum, ıskalıyorsun.
Hayır ıskalamıyoruz. Çarpıp düşüyor aşağıya herife. Iskalamadığıma eminim ben.
Ha şey olmuş, Strength'e geçmiş.
Kartal Legolas ol.
Şey, e, mili, Melee'ye geçmiş. Ben ölebilirim.
Ha, uzaktan vurmuyor.
O benim şeyim aktif oldu.
Öldü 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 öldü. Öldü. Yes.
Kill steal, kill steal. Ben öldürecektim.
Aa,
<chuckles>
Ne oluyor abi?
aldınız mı şeyi?
Neyi? Babayı.
Hiç bok almadım. Bizi buraya kim getirdiyse onu alsın ve gereken
Zavazınız.
Hala kim damage yiyor?
işlemleri yapsın lütfen.
Ha bende. Bende Nether Star bende. Ama kusura bakmayın veremem.
Hakan nerede?
Ben bir kere öldüm, geri geldim.
Harbi mi lan?
Aa.
Nereden geldin lan?
Ha
Ha, elindeki
E burada
Şeyle.
elindekiyle.
oyuncakla. Ha. Hâlâ damage alıyorsun sen.
hala damage mı alıyorsun? Hakan atlatamadı herifin atağını.
Evet. Az az alıyor.
Damage'e doyamamış.
Tamamdır. Oha ortalığın haline bak.
İşte budur.
Bu patlata patlata mı yaptı burayı?
Oha. Oğlum etrafa bak.
Maşallah.
Ve
Evet.
O o ben
Ne aldık peki bu heriften bu kadar paniğin sonrasında? Görebilir miyim ne aldığınızı?
işte bunu.
<chuckles>
Neyi?
Ba babayı aldık, ne
Eee.
Ne o elindeki?
alacağız?
Ninja yıldızı. Allah kahretsin sizi ya.
<chuckles> Yıldız.
Eh.
Kaç yaşındasınız artık?
Al Hakan'cığım.
Sadece ondan da şey yapacağız işte.
Gitti.
Beacon yapacağız şimdi. Nasıl abi eleman? Fena değil mi?
Eleman, eleman
Ya çok fena oldu buralar ya.
Harika, harika. Bence hep çağıralım.
<laughs> çok muhabbeti çok tatlı bir arkadaşmış.
<chuckles> Her zaman çağıralım. <chuckles>
Baksanıza anasını sikti orada.
Vay arkadaş.
Evet abi savaş alanına döndü resmen.
Abi bizim ama şu yaptığımız siperler falan bayağı tırt yani herifin umurunda olmadı.
Obsidian, Obsidian siperleri daha zor kırıyor diyorlar.
Hmm, evet. Evet evet ama
Hiç bilmiyorum. Denemedim.
Diyolla.
şey böyle sırf sana dağıldığı için bana hiç atak bile yapmadı.
Niye niye çağrana mı daldı yani?
Evet, evet.
Lan
Herhalde.
Hakan'a dal.
Evet Hakan'a kilitledi.
beni niye uyandırıyorsunuz hesabı?
Belki buna şey yapmak lazımdır, böyle, işte, çağıran tank yapacak sürekli her şeyiyle, diğerleri dalacak falan mı acaba?
Ben de, ben de öyle yaptım. Potion içtim, kaçtım hep.
Öyle yaptık zaten.
Hah, iyi, okay ama
Hı hı, potion içip kaçtım.
Çok vuramadık ama işte çok uzaklara gittim diye.
Tamam, okay.
Vurdunuz. Bayağı vurdunuz. Herif çatır çutur indi.
Yani
Yani ben kayıtlardan bakarız nasıl yanına, üstüne, altına, san,
<laughs> Kayıtlardan bakarız.
Kaydettik mi?
sana.
Ha, kay- kaydettik mi?
He hem de nasıl.
Ya
İki farklı kamera.
ben kaydettim evet.
işte o on iki F P S ile kaydettim. Rezilliğimizi görürsün.
Biz GoPro'yla geziyoruz her daim. <chuckles>
<laughs> Ekstrem Spor Minecraft.
Bu arada o beğenmediğiniz, grotesk dediğiniz anıt yapı bana ait ve sıfır nokta sıfır noktasını gösteriyor. Orası sıfır.
Neresi?
Hı?
Beğenmedim demedim.
O yüzden
O ne dedim sana.
Neresi?
A!
Bu heykel kartal heykeli mi?
Burası sıfır.
Sıfır mı? Hani bu sıfır mı?
Değil, ka burası sıfır.
Evet.
Ha, sende sıfır, bende değil.
Ha.
Öyle mi? Sende sıfır sıfır mı?
Ha, chunk'ta chunk'ta sıfırmış zaten. Yok olmadı, tamam boş ver.
Yanlış yere yaptın lan yapıyı.
İptal. <chuckles>
<laughs>
İptal.
Vazgeçtim.
<chuckles>
Ama yine de güzel deneme.
Sinirimi şu inekten çıkartayım.
Düşünce güzel. Hmm.
Oğlum çok güzel ortam oldu. Burası böyle dursun mu? Savaş alanı gibi, anıt.
Evet, niye
A anıt anıt.
Biraz toparladım ben ya.
kapatıyoruz burayı ya?
Yok,
Ben...
Buraya bir heykel yapalım.
çok uzatmayayım da bir, bir biraz en azından bir tık şey.
E tamam o zaman şurayı böyle anıt, böyle burada
Evet.
He.
şeyi öldürdük biz hesabı.
Baksanıza.
Ne o arkadaşın adı ne?
Wither. Wither.
Wither.
Burayı böyle anıt gibi falan bir şeyler yaparız böyle.
Yazalım. Burada büyük savaş döndü. Aslında o kadar da büyük değildi de.
Geliyor. A artistliğini yapıyoruz falan.
Ya beni çok çok dövdü beni ya.
Tamam, kapatıyorum ben kaydı. Dur bakayım. Ne kaydetmişiz?
Benim ağzıma sıçtı.
Şimdi burada mı kalacağız yoksa dönüyor muyuz?
Dönebiliriz. Yıldızı aldık heriften çıkan yıldızı.
Cenk arkanda.
Ana! Adama sarıldım.
Bununla beacon. Beni de öldürdü Özgür. İyi ki totem taşıyormuşum.
Hmm, evet.
Atam totem ben seni.
Çok bomba attı ya.
Ne, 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 ne.
Bunu yerin altında yapacaktık biz. Sen s haklısın.
Niye yerin altında daha da pis
Tüneller.
Yo, iyi oldu bence.
vuracaktı?
Öyle mi? Hadi eve gidelim.
İyiydi ya, eğlendik, eğlendik.
Hıı, güzel oldu.
Bu havada mı? Uyumayacağız mı?
Iıı, uyuyalım o zaman. Şuraya kurayım falan.
Fark etmez, ben bilmediğimden soruyorum şu an. <chuckles> <chuckles> Uyuyalım dedi direkt yattı herif.
<chuckles>
<chuckles> Ben de yanınıza yatacağım o zaman. Şöyle.
Al. Özgür nerede? Ha, çıkmış.
Ben çıktım şey, e, şu kayıt yapmış mı diye bakıyor.
Ben sarı yatağa yatmam. Bak bir şeyler tıslıyor dibimizde.
Yat, yat sen de.
Hemen yatsak iyi olacak sanki.
Yattım yattım tamam. Withering.
Ne oldu?
Wither Las Vegas.